Aradığınız o özel daireyi sizler için bulduk. Derebahçe'nin en güzel sitelerinden Global Yeşilyurt sitesindeyiz. Dairemiz 210 metrekare kullanım alanına sahip 4+1 ve özenle dizayn edilmiştir. Odaların kullanım alanları oldukça geniş ve tüm odalarımız aydınlıktır. Yatak odamızda çok geniş bir ebeveyn banyomuz mevcut. Ayrıca odalarımızdan bir tanesinde de balkonumuz var. Bu özel daireye sahip olmak için benimle iletişime geçmeniz yeterli. Coldwell Banker Zefez Gayrimenkul Serpil Zağralı.